Merhaba arkadaşlar, bu video nasıl Gmod LTA Naruto Roleplay'de oynayacağınız hakkında bir video. İlk öncelikle Naruto Roleplay sunucumuzda oynamak için Garry's Mod oyununa sahip olmanız gerekmekte. Garry's Mod parayla satın alabileceğiniz ve sandbox bir oyundur. Ortalama 4 dolar civarında. Oyunu satın aldıktan sonra oyunumuzu özellikler kısmından, betalar kısmından şu seçeneğe getiriyoruz ve Gmod'umuzu açıyoruz. Gmod'umuzu açtıktan sonra sunucuya giriş yapmak için çevrim içi oyun bul ve buradan birazdan gelecek olan Dark RP kategorisine giriş yapıyoruz. Bu kategoride biraz bekliyoruz. Sunucu hemen bu kısma gelmez. Gmod'un aktif sunucuları yüklemesi gerekmekte. Gmod tüm sunucuları yükledikten sonra arama kısmına LTA yazarak sunucumuzu server list kısmından sunucuya katıla tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Eğer ki bununla uğraşmak istemiyorsanız sunucu durumuna gelip burada çoğunlukla IP'miz yazıyor. Eğer ki burada yoksa <clears throat> sunucuya aktif atıldığında sunucunun IP'si Connect ile beraber sohbet odasına gönderiliyor. Eğer ki gönderilmemişse CTRL-F yaparak buradan Connect'i bulabilirsiniz. Bunu kopyalayıp ESC'nin altındaki tuşa basarak konsol menüsünü açabilirsiniz. Konsol menüsünü açtıktan sonra buraya bunu yapıştırarak sunucuya giriş yapabilirsiniz. Sunucuya giriş yaparken sunucuyla alakalı tüm workshopları, tüm indirmesi gereken şeyleri indirecek. Eğer ki ilk giriştiyseniz ilk girişte biraz uzun sürebilir. Bu çok normal bir şey. Bir sonraki girişlerinizde daha kısa sürecektir. Evet, sunucuya giriş yaptık. Biraz bekliyoruz. Evet, karakter oluşturma kısmı geldi. Burada normalde size hiçbir şekilde karakter olmayacak. Ben size göstermek için bir karakterimi siliyorum. Oluştura tıklayarak karakterinizi oluşturma kısmına gelebilirsiniz. Buraya Steam ID, IC isim odasına attığınız isminizi giriyorsunuz. Tamamıyla Japonca olmak zorunda. Örneğin Koji Senju. Eğer ki bir klan üyesiyseniz, herhangi bir şekilde klan üyesi değilseniz herhangi bir şekilde bir klan soy ismi kullanamazsınız. Buradan Konoha'yı seçiyoruz. Erkek kadın karakterleri buradan ayarlıyoruz. Buradan kaydete tıkladıktan sonra evet, karakterimizi oluşturduk. Karakterimizi oluşturduğumuzda şu şekilde basic bir karakter oluşturmuş olacak. Buradan dolaba gelerek E basıp buradan kafa kısmına gelip kafanızı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde buradan saçınızı değiştirebilirsiniz. Burada birçok saç modeli bulunmakta. Karakterinizi oluşturduktan sonra, yaptıktan sonra buradaki tike tıklayarak karakterinizi kaydedebilirsiniz. Tab basarak sunucudaki oyuncuları görebilirsiniz. F1 basarak envanter menüsünü açabilirsiniz.
Onun dışında F9 basarak jutsuları atama yapacağınız menüyü açabilirsiniz. Aynı şekilde buradan bind atıyorsunuz. Bind'ları da bu şekilde buradan yapıyorsunuz. Buradan çıkmak için şuradan şöyle geliyoruz. İlk öncelikle sunucuya girdiğinizde herhangi bir şekilde Nature'ınız yani çakra doğanız seçilmemiş olacak. Bunu seçmek için hemen doğduğumuz yerin karşısındaki yere geliyoruz. Burada çakra doğasını öğrenme isimli bir masa var. Buraya gelip E basıyoruz ve Reroll'a tıklıyoruz. Burada normalde sizin mevcut doğanız yazmayacak ilk girişinizde. Buradan tıklayıp Reroll'a kabul et dediğinizde çark dönecek. Evet, bana Raiton Nature geldi. Nature'ımızı seçtikten sonra Jutsu'ları öğrenmek için buradaki kitaplığa gelip E basıyoruz. Burada sizin parşömen sayınız yazıyor. Girdiğiniz her dersten bir parşömen kazanırsınız. Ayrıca yaptığınız görevlere göre 1, 2, 3 veya daha katlanarak parşömenler kazanabilirsiniz. Sunucuya ilk girişte parşömeniniz ve jutsunuz mevcut olmayacak. Onun dışında sol altta gördüğünüz gibi bir level sistemimiz bulunuyor. Burada da bir level barımız bulunuyor. Her level atladığınızda kendinizi geliştirebilmeniz için bir NPC bulunuyor. Buradaki Sasuke NPC'sine gelip E'ye tıkladıktan sonra buradan kendinizi geliştirmek için 3 seçeneğiniz mevcut. Hız, güç ve can. Buradan eğer ki level atladıysanız 2 level olduğunuzda size bir token verecektir. Buradan basılı tutarak seviyenizi artırabilirsiniz. Peki kıyafet sistemi nasıl? Hemen kıyafet sistemini anlatmaya geçiyorum. Bu şekilde buradan koşarak ben böyle hemen noclip'le gideyim. Şuradan kıyafet satın alabileceğiniz NPC'ye geleceksiniz. Buradan NPC'ye basarak başlangıçta akademi öğrencisi olarak başladığınız için alabileceğiniz basic birkaç kıyafet mevcut. Örneğin ben şu kıyafeti alayım. Kendime bir para vereceğim. Şöyle kendimize bir para verelim. Gelip buradan satın al tuşuna bastığınızda F1 menü yani envanter menüye kıyafet gelecek. Buradan bunu tutup sürükleyerek buraya getiriyoruz ve kıyafetimizi giydik. Bu şekilde birçok kıyafet satın alabilirsiniz. Burası sadece Genin, Chunin ve akademi öğrencileri için. Ayrıca özel olarak kıyafetlerimiz mevcut. Onları da F4 tuşuna sunucuya girdiğinizde basarak satın alabileceğiniz kıyafetleri buradan kıyafet kısmına gelerek bakabilirsiniz. Bu şekilde gerçek parayla alabileceğiniz kıyafetler de mevcut.
Onun dışında ders sisteminden biraz bahsedeyim. Sensei'lerimiz mevcut sunucumuzda. Sensei'ler aktif saatlerde ders açıyorlar. Ders açtıklarında akademiye gelip derslerine katılıp parşömen kazanabilirsiniz. Aynı zamanda evren bilginizi tazeleyebilirsiniz. Evreni daha iyi anlayabilirsiniz. Evren hakkında bilgiye sahip olabilirsiniz. Onun dışında <clears throat> düşünüyorum anlatabileceğim başka. Evet, şuradan hemen göstereyim. Sunucuya girdiğinizde hemen kışlanın önünde 2 adet loot box bulunuyor. Bu loot box her oyuncunun günde bir kere açabileceği bir loot box. Buradan ödüller kazanabilirsiniz. Örneğin bana bir reroll geldi. Bir reroll çakra reroll dediğimiz şey çakra doğanızı değiştirmekte kullandığınız çarktaki şey deniyor. Yani bana bir kere daha çark çevirme hakkı verdi. Buradan bir daha çark çevirerek nature'ımı değiştirebilirim. Gerek yok. Burada da VIP üyelerimiz için, VIP satın alan oyuncularımız için ayrı bir kasa mevcut. Buraya da gelip VIP'niz mevcutsa çevirerek kullanabilirsiniz buradaki şeyleri. Evet, 5 reroll geldi de buradan. Şu şekilde ayrıca ninja eşyaları almak için buraya gelip buradaki NPC'ye basarak buradan ninja eşyalarını alabilirsiniz. Kılıç, katana, patlayıcı parşömen, kunai, şuriken, sis bombası, ikili kunai ve benzeri şeyleri buradan alabilirsiniz. Aynı zamanda bunları alınca, bir dakika, bunları alınca bunlar da, evet, yeterli param yokmuş. Bir kendimize para verelim. Bir dakika. Evet. Buradan bunu satın aldığınızda aynı şekilde bu da envanterinize gelecektir. Bunu da silah slotuna atadıktan sonra bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında <clears throat> bakıyorum. Mesleklere geleyim. İki adet mesleğimiz mevcut. Birisi çöp toplama, birisi balıkçılık. En çok kazandıran balıkçılık. Çoğu oyuncumuz balıkçılık yapıyor. Buradan oltamızı aldıktan sonra şu şekilde şuradan gelip şu kısımdan balık tutabilirsiniz. Buraya bir saniye. Buraya oltayla elinizdeyken sol tık basarak gelebilirsiniz. Yeşil kısım geldikten sonra space'e basarak balıkları başarılı bir şekilde yakalayabiliyorsunuz. Örneğin ben şu anda alabalık yakaladım. Gelip buradan tekrardan koşup Buraya gelip şuradaki NPC'ye E bastığımda balığı satabiliyorum ve 125 Rios kazanıyorum. Onun dışında görev sistemimiz mevcut. Slash genin yazarak görev sistemimizi açabilirsiniz. Teslimat görevi, jutsu pratikleri ve balık tutma görevi mevcut. Balık tutarak burayı yapabiliyorsunuz. Jutsu pratikleri şurada gördüğünüz bir kısım var. Buraya gelip evet başlat. Buradan tuşlara basarak yapabiliyorsunuz. Mesela ben bir tane yaptım. Onun dışında kutu taşıma görevi var. Kutu taşıma görevi için buraya geliyoruz. Şuraya çıkalım. Buradan kutuyu aldık. Burada kutuyu nereye götürmemiz için götüreceğimizi gösteren bir şey var. Şu şekilde. Tam göremiyorum ama. Bu da normalde işte yanınıza birisi varsa o size gösterir buradan. Bir nasıl diyeyim, bir çizgi var işte. Oradan anlarsınız. Zaten bir konuma götürüyorsunuz. Şuradan kapıyı açalım. <clears throat> Bunu normalde akademi öğrencileri ve geninler açamaz. Bunu Chunin ve Joninlerden rica ederek veya senseilerden rica ederek açtırabilirsiniz. Bu şekilde buradan geliyoruz. Buradan gelip şu yolu takip ederek kutuyu bırakacağımız yere gidiyoruz. Evet, kutuyu bırakacağımız yere geldik. Kutuyu buraya bırakıp teslim et tuşuna bastıktan sonra, butonuna bastıktan sonra burada birinci kutu teslimatını hallediyoruz. Bunu 3 kere yaparak ödülünüzü alabilirsiniz. Şimdi geçeceğim, yapmayacağım. Başka gösterebileceğim önemli şeylerden düşünüyorum. Jutsu'lardan biraz bahsedeyim. Bu şekilde birden fazla jutsumuz mevcut. Klanların özel jutsuları mevcut. Kekkei Genkai'ler mevcut. Bunların hepsini dediğim gibi şuradan size ne geldiyse, mesela bende Raiton mu var? Parşömen kazandıktan sonra buradan Raiton kısmına gelerek buradan alabiliyorum. 4 parşömen, 5 parşömen. Buradan aldıktan sonra size direkt olarak gelecek. Geldikten sonra buradan tuş atamasını yapacaksınız. Slotlara koyacaksınız. Slotlara koyduktan sonra 1, 2, 3 şeklinde zaten seçebiliyorsunuz. Örneğin bir tane jutsu uygulayalım. Ne uygulayabiliriz? Yıldırım köpeği.
Şu şekilde jutsu uyguladıktan sonra sol altta gördüğünüz, HUD'da gördüğünüz gibi çakramız azalıyor. Çakramızı yenilemek için R tuşuna bastıktan sonra çakramız kendi kendine yenileniyor. Acıkma sistemi mevcut. Acıktığınızda eğer ki aktif yemek satıcısı oyuncusu yoksa NPC'den gelip bu şekilde şuradan Rios'larınızı kullanarak yemek alabilirsiniz. Buradan E basarak yemeği yiyip karnınızı doyurabilirsiniz. Aynı zamanda sunucumuzda ev satın alma skripti mevcut. Şöyle bakalım boş bir evimiz var mı? Satın alabileceğimiz burası dolu. Burası da dolu. Burası da dolu. Bakalım. Buluruz bir tane boş. Burası da dolu, evet. Tüm oyuncular almış galiba evleri. Evet, burası da dolu. Bunu Patch Notes'ta zaten nasıl alabileceğinize dair bir video paylaştık. Buradan gelip bu videoyu izleyerek satın alabilirsiniz. Örnek olarak ben size göstereyim. Buradan kilitle, zili çal, eve gir gibi seçenekler var. Eve girdikten sonra bu şekilde arkadaşlarınıza sizinle beraber gelse bu şekilde burada evde roller yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda kapıyı kilitleyebiliyorsunuz ve benzeri şeyler yapabiliyorsunuz. <clears throat> Başka göstereceğim sanırım bir şey yok. Hepiniz sunucumuza davetlisiniz. Herhangi bir şekilde ben rol yapmadım daha önce, Naruto'yu pek bilmiyorum gibi çekingelere kapılmanıza gerek yok. Yetkili ekibimiz hepinize yardımcı olacaktır. Herhangi bir şekilde dediğim gibi çekinmeye gerek yok. Ticket açarak yardım isteyebilirsiniz.